Arkadaşlarımızla birlikte ziyaret edelim.
Evet, sağ olun. Zaten Serkan hanımefendi biz de hem gönüllü çalışıyorsunuz öyle mi?
Evet.
Ne güzel. Çok iyi. Sen de zaten bizdesin. Her gün buradasın değil mi? <laughs> Onlar bizim daimi.
Değil mi?
Bizim partiyi bekliyorlar. Allah razı olsun diyorum. Ali abi, o işte Sadık abi.
Evet.
Ömer olmasa bile sizi de tebrik ediyorum. Gerçekten güzel çalışmalar yapıyorsunuz. Yani özellikle pandemi döneminde çok da güzel koordineli çalıştık.
Evet.
Sizler de sahadaydınız hiç vatandaşlara çok güzel ulaştınız yani. Kızılay böyle olur. Yani Kızılay oturarak olmaz. Sürekli hareket halinde olacak. Kızılay'da devlet destek de gönderiyor, yardımlar gönderiyor. Bunlar önemli olan amacına uygun
Evet.
Evet.
yerine ulaşması zaten. Bunları da siz en iyi şekilde yapıyorsunuz. Yani gerçekten ben Akçakoca AK Parti İlçe Başkanı olarak özellikle zaten Özkan kardeşimiz, bizim kardeşimiz, beraber yönetim kurulu üyeliği de yaptık AK Parti'de.
Evet.
İşte babası Sefer abi, abimiz, amcamız. Biz kendisini zaten severiz. Bir de bu görevlerde başarılı olduğunu görünce daha da hoşumuza gidiyor.
Allah razı olsun.
İnşallah böyle devam eder. Daha da artarak vatandaşa faydalı olmaya, yararlı olmaya devam edeceğiz.
İnşallah.
Bizim de amacımız bu. Sizlerin de amacı zaten bu. Yani biz burada bu koltukları meşgul etmek için, sadece doldurmak için oturmadığımızı belli etmeye çalışıyoruz. Amacımız o. Sizleri de bu kadar aktif görünce vallahi tebrik ediyorum. Çünkü senelerce o koltukların ben çok boş şekilde işgal edildiğini gördüm. Yaşımız öyle çok da delikanlı değiliz yani. Bayağı bir yaşımız var. Yani kapısı kapalı Kızılayları biz biliyoruz yani. Doğru mu başkanım? Yani sen geriye dönüp konuşma. Senin şeyindir ama ben evet.
Biz bayrağı devraldığımız noktadan daha ileri nasıl taşırız?
Evet, evet.
El birliğiyle
Yani burada önemli olan sizin tamamen yardım şeyindesiniz.
çalışıyoruz inşallah.
Bizim de amacımız o. Yani biz de bir Kızılay olmasak da yardım etmek adına her şeyi kimse görmeden, siz belki bunu aleni yapmak durumundasınız ama biz kimse görmeden yapanlardanız.
Evet.
Yani bir elin verdiğini diğer el görmesin mantığıyla yapmak durumundayız. Doğrusu o bizim açımızdan.
Evet.
Bence de
Sizinki
Onu pandemide
öyle.
öyle değil.
gördük zaten başkanım.
Efendim?
Pandemide zaten gördük başkanım. Diğer partiler göstere göstere Allah razı olsun AK Parti.
Yani biz onu göstere göstere yapılmanın günahını biliyoruz. Gerek yok. İnsanları fotoğraflamak çok da iyi değil.
Anlamı kalmıyor zaten.
Bana göre İslami anlamda da öyle. O yüzden biz böyle devam edeceğiz. Kimin ne dediği değil, bizim ne yaptığımız önemli. Öyle bakıyoruz olaya. Gerçekten ben sizi Çalışmanızdan dolayı tekrar tekrar kutluyorum. Yani Kızılay'ın varlığını hissettirdiniz, onu söyleyeyim. Her noktada varsınız. Tebrikler yani, ne diyeyim.
Teşekkür ederiz.
Tabii Özkan aktif bizim kardeşimiz, durmaz. Pire gibi çalışıyor.
Maşallah, nazar değmesin.
Ama önemli olan da bu zaten. Ya bir koltuk size veriliyorsa bunu yani %100 layığıyla yapacaksınız diye uğraşırsınız ama yapamayabilirsiniz. Ama amacınız, niyetiniz gerçekten hizmet etmek, yardımcı olmak, insanlara ulaşmak, en ücra noktadaki insana yardımı ulaştırmaksa ulaştırırsınız bir şekilde. Çünkü telefonlara cevap vermek, geri dönmek bile bir hizmettir. Telefonda belki de öyle zamanlarda öyle insanlara yardımcı oluyoruz ki bir hastalık oluyor, şey oluyor, bir ambulans gönderiyorsun ya da bir hastaya orada bir müdahale ettiriyorsun. Belki de bilmiyoruz ama hayat kurtarıyoruz. Yani sizin de öyle en mağdur insana gidip ulaşmak var.
Taze çıkacakmış.
Yani adam evinde belki yiyecek ekmeği yok. Ya ne bileyim kumanyası yok, hiçbir şey yok. Bir şekilde ulaşıyor. Allah görüyordur ya yapılanları. Yani kulların ne dediğine çok bakmamak lazım. Özellikle Akçakoca biraz böyle ne yapmış, ne etmiş noktasında konuşmayı çok seviyor ama ben Allah bilsin mantığıyla çalışıyorum. Sizin de öyle yaptığınızı düşünüyorum. O yüzden bunu bu kadar açtım konuyu.
Evet.
Biz genel anlamda Akçakoca'nın yani bir böyle yarasına merhem olabiliyorsak ne mutlu bize. Yani bunu birileri yazacakmış, çizecekmiş, işte bizi pohpohlasın, bunun peşinde değiliz. Hizmet için geldik, hizmet etmeye devam edeceğiz başkan. Sen de öylesin.
Yani tabii ki bulunduğumuz makamda niyetimiz memleketimize, ülkemize hizmet etmek. Mevcut imkanları en üst limitte nasıl kullanabiliriz diye güzel bir istişare oluşturarak, biliyorsunuz Osmanlı'nın kuruluşunda üç kıtaya yayılmasındaki en büyük etkenlerden biri istişarenin olması.
Evet.
İstişare İslam'da önemi ve yeri ayrıdır. Ekiple birlikte yılmadan, tabii ki zorluklarla da karşılaşıyoruz ama hangi iş kolay diyoruz. Daha çok, daha güzel organize olup el birliğiyle elimizden geleni yapıyoruz.
Kesinlikle.
Bundan sonra da inşallah istişareyi biraz daha güçlendireceğiz.
İnşallah.
Daha çok noktaya daha çok nasıl ulaşabiliriz? Onun projelerini yapıyoruz. Biraz daha profesyonelleşelim diyoruz. Onun altyapılarını oluşturuyoruz. Bir de Covid'e göre dizayn etmemiz lazım artık. Yani Covid'den öncesi ve sonrası, Covid'de gerekli önlemleri alarak, çünkü bir Faaliyet veya bir şey yaparken artık Covid'i göz önüne alarak, önlem alarak hareket etmeliyiz.
Evet.
Şu an bile otururken mesafeyi kontrol ederek, ona bile dikkat ederek oturmaya çalışıyoruz. Bu artık hayatımızın her karesinde var. Olağandan düzgünlüğe çıkana kadar bu şekilde, bu imkanlarla el birliğiyle hep beraber bu dönemi de güzel bir şekilde aşacağız.
İnşallah. Aşarız. Yani gerçekten dünya çapında baktığınız zaman bu hastalıkla en iyi mücadele eden ülkeler arasındayız.
Evet.
Belki de ilk üçe gireriz. Diğer ülkelerin nasıl sınıfta kaldığını hep beraber gördük. Sorsanız hepsi modern, Avrupa, işte Amerika. Yani Türkiye'de biz evinde ölü bulunan hiç hasta, Covid'den ölen hiç duydunuz mu? Duymadınız.
Evet.
Ama bu Amerika'da ya da Avrupa'da sayılarını bile bilemiyorlar.
Bilemiyorlar.
Gidip bakıyorlar. Yani yaşlılar ölmüş, öyle buluyorlar. Yani bizim gerçekten sağlık anlamında Allah zeval göstermesin. Cumhurbaşkanımızdan Allah razı olsun. Bu konuda mesela hastaneye giriyorsun. Diğer ülkelerde ciddi rakamlar ödüyorsun. Bizde burada Covid testinden bile para alınmıyor.
Evet.
Ha, özele gidip yaptıracağım, kendimden emin olmak istiyorum diyorsun ama onun da bir ücreti var. Çok büyük bir şey değilmiş o da, öyle duydum. Ama gerçekten bu konuda Covid noktasında başarılıyız. Başarısız kılan, bizi geri döndüren yine bizleriz, onu da söyleyeyim. Yani üç kurala uymamak, aman geldi geçti zannettik. Yani yasaklar kalkınca bu iş bitti zannettik. Tabii yaz rehavetine kapıldı herkes. Sahiller, tatiller. Özellikle Akçakoca'ya dışarıdan gelen misafirlerimiz ve fındığımızı toplamaya gelen misafir yardımcı işçilerimiz, arkadaşlarımız, kardeşlerimiz tabii başka illerden geldiler. Bize mesela gelenler Afyon'dan geldiler. Geldiler, herhangi bir şey yok. Belki Ziya Başkan'a gelen kafilede bir sıkıntı çıktı mesela. Yani bunlar da direkt Güneydoğu'dan gelmediler yani. Her mevsime göre ve değişik yerlerde.
O zaman da
Bunlardan dolayı biraz sayı arttı. Şu anda yine durağan hale geldik. Akçakoca'da iyiyiz Allah'a şükür. Ama yine de dikkatle, yani dikkat etmezsek ya ben anlamıyorum. Adam hasta olduğunu bile bile doktora gidecek adama geçmiş olsun ziyaretinde gitmek ya da kucaklayıp hastaneye göndermek <laughs> yani çok şey değil. Şuna bakar mısınız gerçekten? Yani hangi akla hizmet bilmiyorum. Bunu yapanlar var. Yazık yani, bu kadar emeğe yazık. Gerçekten ben Sağlık Bakanımız çıkıp her akşam açıklama yaptığında adam yani o halini görünce gerçekten üzülüyorum. Yani nasıl bir mücadele, nasıl bir emek sarf ediliyor. Ama bunu hiçe saymak, yok saymak gerçekten düşündürücü. Yani cahillik diyorum, başka bir şey demiyorum.
Bizim yapmamız gereken şeyler belli. Temizlik, hijyen, maske. Yani maskeyi kolumuza, yani millet artık esprisine başladı. Sağ koldan çıkar, sol kola tak, daha etkili demeye başladılar. Buraya takıyor adam, şurada duruyor. Yani burada duracaksa cebinde dursun ya da hiç alma yani. Ya buna uymak zorundayız. Yani buna uymazsak bunu atlatamayız. Bu bize gelmez diye bir şey yok. Hepimize gelebilir. Geldiğinde gerçekten ciddi hasarlar bırakıyor. Gelen arkadaşlarımız var, soruyoruz. Nefes almakta zorlanıp daha sonrasında bir kardeşimizin dün duydum, görme bozukluğu bırakmış. Geçecek diyorlarmış ama yani düşünün nasıl bir yan etki verdiğini.
Evet.
Yani ne alaka? Hani ciğerlerdi, hani zatürreydi falan değil mi? Yani şimdi gözdü. Farklı bir şey. O yüzden kime ne etki vereceği de belli değil. İçimizde hepimiz sağlıklıyız değil mi Allah'a şükür? Ama kronik bir hastalık başlangıcı ya da içimizde taşıdığımız bir hastalık olabilir. Fakat onu ortaya çıkartıyor. Dolayısıyla hepsi bizim için kötü bir şey yaşamamak için dikkat etmek zorundayız.
Evet.
O yüzden Covid'de yaşamaya alışacağız. Yani yaşayacağız, alışacağız ve bunu bir şekilde bitireceğiz. Yani tolere edeceğiz, artık bitsin. İnşallah en kısa sürede atlatırız. Ziya Başkanım bakar mısın?
Başkanım bir de her şeyi devlete beklemek lazım.
Evet. Onu söylüyorum.
İnsan olarak burada hepimiz evet.
Yani bizim yüzümüzden geri döndü diyorum zaten. Yani bizler eğer şey yapmasak, gerçekten biraz dikkatli olmuş olsak böyle olmazdı. Hemen bıraktık ipin ucunu. Şeye gitmeye başladık. Yani sarmaş dolaş olmaya başladık. Yani dikkat edeceğiz. Çocukları okula gönderemiyoruz. Bakın eğitim öğretim yılı başladı. Yani nasıl olacak bilmiyorum. Benim çocukların ikisi de bir de sınav öğrencisi. Biri liseye geçecek, biri üniversiteye gidecek. İkisi de bu seneye denk geldi. İnşallah <laughs> en iyi şekilde atlatırız.
İnşallah.
Ya tabii birçok insanın, ailenin çocuğu bu durumda. Üniversiteyi kazananlar üniversiteye gidemiyor. Geçen gün bir abimle konuşuyorum burada. Kızıma ev tuttum. 2000 lira ev kirası ödüyorum diyor. Kaç aydır. Boşaltacağım evi diyor. Yani boşa ödüyoruz diyor. Kız çocuk gidemiyor. 8 aydır burada diyor. Yani böyle şeyler var. Bunun gibi kaç tane var onu da bilmiyoruz. Herkes mağdur, herkes sıkıntıda. İnşallah tez zamanda kurtuluruz.
İnşallah.